Şimdi bu videoda size ne yiyip ne yememeniz gerektiğini anlatmayacağım. Zaten bununla ilgili bir sürü video yaptım. Ama işte onu yeme, bunu yeme, ne yiyeceğiz? Zıkkımın kökünü yiyoruz şu anda. Hatta kafayı yiyebilirsiniz içinde bulunduğumuz durumdan ötürü. Bunda bir yanlışlık yok. Zaten birçok insan kafayı çoktan yedi. Yemeye de devam ediyor. Güzelmiş çünkü. Bu yeme mevzuları, bakın bizler her şeyin böyle en kolayını, en basitini, hızlı olanı aramaya başladığımız andan itibaren hep böyle bir kötü muameleye maruz kaldık. Kontrol edilmeye başlandık. Önceden takip ediliyorduk, şu anda kontrol ediliyoruz. Ve bu işin sonu hakikaten kötü. İnsanlık uyanmazsa bugünkü Homo sapiens'in sonu geldi demektir. Ha yine hayat devam eder, dünya döner. Fakat bildiğimiz anlamda biz olmayacağız onun içinde. Transhümanizme geçiliyor. Gelecekte ne yiyeceğiz? Böcek yiyeceğiz, onu söyleyeyim. Ha ben yemeyeceğim tabii. <laughs> Benden sonraki nesiller düşünsün. Bizden önceki nesillerin aptallığını daha sonrakiler çekiyorlar. Yine nispeten ben böyle iyi bir zamana denk geldim. Çocukluğumdan şikayetçi değilim, hayatımdan şikayetçi değilim. Fakat <clears throat> biz her şeyi böyle dediğim gibi hızlı olsun, çabuk olsun, hep de lezzetli olsun diye istediğimiz için ki bakın bununla ilgili yaptığım bir video vardı. Beslenme kültürü, pardon yemek kültürüydü. Yemek kültürü ve sosyal yaşam diye. Ona bir bakarsınız. Hatta şuraya koyarım. Şuraya koyarım diyorum da bu videoda ters çıkıyor. Bazen böyle gösteriyorum, burada çıkmaya başlıyor. Neyse yukarıda görürsünüz işte bir yerde. Şimdi böyle biz hep lezzet peşinde koşunca kapitalist ve tüketim kültürü de bizi buna sürükleyince sürekli olarak bizim önümüze şey getirdiler. Hep lezzetli şeyler getirdiler. Ve daha önce dediğim gibi şeytan size böyle lahana ya da brokoli şeklinde gelmiyor. Nasıl geliyor? Pasta, börek, çörek, tatlı, baklava, donut, her neyse böyle geliyor. Şeker bugün insanlık için hazırlanan en tehlikeli zehir. Ha daha güçlü zehirler yok mu? Var tabii ama yani bu kurbağa teorisi gibidir. İnsanlar, toplumlar birden olan şeyleri kabul etmezler. Yavaş yavaş gitmesi lazım. Şekersizi böyle ömür boyunca tüketince Normal vücut potansiyelinizi kullanamaz hale getiriyor ve bunun sonucunda sürüne sürüne ölüyorsunuz. Doktorların hastalık diye anlattığı şeylerin neredeyse tamamı gıda zehirlenmesi. Bunu defalarca söyledim, yıllardır anlatıyorum. Epeyce zor oluyor tabii anlatmak anlayabilene. Aslında hastalık yoktur. Hastalık patojenden kaynaklanır. Yediğiniz şeylerden dolayı bir patojen vücudunuza yerleşebilir tabii ki. Hasta olursunuz ancak bu işte aslında gıda zehirlenmesi. Şimdi bu durumdan kurtulmanın yolları var mı bilmiyorum. Kolektif bilincin değişmesi gerek ki onu da daha önceki bir videoda anlatmıştım. Schumann frekansına bağlamıştım. Yani ilahi bir güç dediğim dünyanın frekansının değişmesi ve bunun sonucunda insanları uyandırması. Çünkü hakikaten bu işleri yapanlar dünyayı yaşanmaz, radyasyon dolu gri bir hale getirmek istiyorlar. İşte Bill Gates'in güneşi karartma projesinden tutun da bu vücuda zerk edilen zamazingolardan daha birçok şey sayılabilir. Fakat bunu en temelde gıdayla yaptılar. Nasıl hacklendiniz? Önce zihninizi hackliyorlar. Ondan sonra bu iş vücudunuza geliyor ve biz bu dünyayı bu bedenle algılarız. Bu bedenle deneyimleriz hepsini. Önce bedenleri bozuyorlar. Daha sonra işte ne bileyim ben 200 sene yaşayacağınıza belki 300 sene yaşayacağınıza, çünkü vücudun potansiyeli çok yüksektir. 70-80 senede ölüyoruz. Ölmekte bir sıkıntı yok tabii ama sürüne sürüne yaşıyoruz. Her şeyi öyle hemen armut piş ağzıma düş şeklinde olsun diye kavradığımız için sürekli olarak her şey bir hızlı oluyor. Bir haftada kızarması gereken domates bir günde olgunlaşıyorsa eğer, bu nasıl oluyor? Genetiği değiştiriliyor. Bunun da size sağlıklı olarak gelmeyeceğini artık en salağı bile herhalde öğrenmiştir. Yani bilmiyorum. Hala öğrenmeyen <laughs> varsa da yapılacak bir şey yok. Bu işte sirkadyen döngünün dışına çıkmak. Uykuda da bu böyle. Bütün olaylarda sirkadyen döngünün dışına çıkamazsınız. Bunun dışına çıktığınızda sürekli olarak bir şey yaşarsınız, bir bozulma yaşarsınız. Bu bozulma sonucunda sizler artık beyin de manipüle olduğu için sürekli olarak hep yanlış kararlar verirsiniz. Bunlar aslında gıdayla yapılır ve uzun sürede yapıldığı için kimse de bir şey anlamaz. Uzmanına sorarsınız, uzmanı da size bir al bu hapı yut der, hapı yutarsınız. <laughs> Dolayısıyla hap yutmak böyle oluyor işte.
Ve bu işin içinden çıkamazsınız. Bakın mesela işletim sistemleri, hepimiz bilgisayar kullanıyoruz değil mi? Yani herkesin, ben de dahil olmak üzere kullandığı en yaygın işletim sistemi Windows. Neden? Çünkü kolay. Herkes kullanabiliyor. Hiç bilmeyen cahiller bile kullanabiliyor. İlla uzman olmaya gerek yok. Çünkü her şey basitleştirilmiş. Ama bir şeyi ne kadar çok basitleştirirseniz o kadar fazla açık vermeye başlar. Arka kapılar çoğalır. Oradan bir trojan girer. Size bir şeyler yerleştirirler ve zaten Windows kendi başına sizi takip ediyor. Bir de ekstradan onu da ve sizi de takip edecek yazılımlar yerleşir. Daha çok zor olan bir şey ve Unix gibi bir sistemi kullanmayı kimse istemez. Hızlı olması lazım. Yani kullanım hızlı olması lazım. İşletim sisteminden ziyade. Bu sayede ne oluyor? Bir şeyi kolaylaştırdınız mı? Çok basit bir hale getirdiğiniz zaman sürekli olarak hacklenmiş oluyorsunuz. Gıdalar da bu şekilde. Ve hep lezzet arayışında insanlar. Bu lezzet arayışı sonucu insanlığın geldiği nokta aslında kendisi kaşındı. Yani şeytanı suçlamaya gerek yok. Şeytan kimseye böyle direkt kötülük yapmaz. Şeytan sadece bir kapı açar. Siz de o kapıdan içeri girersiniz. Ve bunun sonucunda suçlu olan sizsiniz. Yani hiç şeytana uydum <laughs> lafı saçma. Elbette ki bir de şeytan sizin aslında gelişmenizi sağlayan bir kavramdır. Çünkü karşınıza o tuzaklar, engeller, zorlayıcılar, stres çıkmasa gelişmeyeceğiniz anlamına gelir. Mutlaka insanın bir engelle karşılaşması lazım ki kendini geliştirebilsin, o engelden nasıl atlayacak? Her şey mükemmel olsaydı, insan anlatıldığı gibi ilk defa cennette kalmış olsaydı nasıl gelişecekti mesela? O yüzden biz başkasını suçlamaktansa kendimize dönüp bakmalıyız. Onu yeme, bunu yeme, ne yiyeceğiz? Bununla kafayı bozmuş insanlar var. İnsanlar o kadar alışmış ki sigara içenleri suçluyorlar. Alkol bağımlılarını suçluyorlar. Uyuşturucu bağımlılarını suçluyorlar. Fakat kendileri zaten bağımlı. Ama medyada gösterilen kadarıyla en kötüsü alkol ve sigara. Ve bundan inanılmaz büyük paralar kazanıyorlar. Öte yandan da bunu gazlıyorlar sürekli insanlara. Madem tehlikeli o zaman üretme arkadaş. Üretmezsen ne olur? Yer altına çekilir, daha fazlası üretilir. Halbuki bunlarla ilgili yanlış bilgiler veriliyor sürekli olarak. Şimdi benim karşılaştığım örnekler de var. Eşek kadar adam olmuş, 35 yaşında, diyabet. Bacakları artık iflas etmiş, yürüyemeyecek hale gelmiş. Gözleri görmüyor.
Ben de anlatıyorum nasıl kurtulacağını. Çünkü tip 2 diyabet dediğiniz şey aslında Dünya Sağlık Örgütü'nün gibi böyle dediği gibi kontrol edilebilir, idare edilebilir diye söylüyor. Tedavisi yok diyor falan. Yalan bunların hepsi. Çok kolay tedavi edilebilir. Anlatıyorum nasıl olduğunu. O hocam onu yemezsem ölürüm ben. İyi geber o zaman yani, kusura bakma. Yani bu kurban psikolojisine bürünmek denir buna. Sen eğer zehir tüketmekten vazgeçmezsen bu durumdan kurtuluşun yok. Ne kullanırsan kullan. İster kolloidal gümüş kullan, ister bitki özlerini kullan. Hani birçok insanı da böyle kandırıyorlar. Yani işte şu çayı iç zayıflarsın, nah zayıflarsın. Nereye, öyle bir şey yok arkadaş. Yani şunu yemekle bunu içmekle zayıflanmaz. Zaten yiyip içtiğiniz için bu hale düşüyorsunuz. O hale düştükten sonra da ne yiyip içeceğim de iyileşeceğim. Öyle bir dünya. Bu zaten zihniyet, bu düşünce tarzında ciddi bir sakatlık var. Yani bunun bir farkına varmak lazım. İnsan dediğiniz şey yeteri kadar yemeli. Ben hep sürekli oruçtan bahsediyorum dikkat ederseniz. Oruçla neredeyse bütün o hastalık diye anlatılan şeylerin üstesinden gelebileceğinizi söylüyorum. Ancak burada insanlar duramıyorlar. Bağımlı, kendisi de bağımlı. Kendi durumuna hiç bakmıyor. 2 kilometre yol yürüyemiyor adam. O sigara bağımlıları çok kötü bağımlı. Bu alkol. Senin ondan bir farkın yok ki. Hatta bakın sigara ve alkol yediğiniz basit karbonhidratlar var ya, onlar kadar <laughs> tehlikeli değil. Size ilginç gelecek belki ama çok ciddi söylüyorum. Benim mesela tanıdığım biri var, severim de kendisini. 70 yaşını aştı. Kendini bildim bileli ben böyle hep alkol içer. Yani her gün içmediği gün yok gibidir. Ama günde bir öğün besleniyor. Ha bunu bilinçli olarak mı yapıyor bilmiyor. Benim bildiklerimi bilmiyor tabii. Yani bunu böyle bilimsel olarak düşünmüyor, yapmıyor ama öyle alışmış adam. Ve hala iyi. Hani tabii yaşlılıktan dolayı <laughs> bazı sorunları var ama öte yandan bir bakıyorsun 10 yaşında çocuk nasıl obez olur arkadaş? Nasıl olur? Ondan sonra da ne yiyeceğiz? Şimdi elbette ki her zaman alternatifler vardır. Onlara alternatif de demeyeyim, gerçek gıdalar vardır. Mesela mevsim sebzelerinden faydalanabilirsiniz. Elbette ki toprağı zehirlemiş olabilirler. Ama düşünce tarzınızı değiştirmediğiniz sürece bu işten kurtuluşunuz yok. Mesela diyorsunuz ki illaki tatlı olsun, lezzetli, lezzetli olsun. Şimdi bu lezzet işi biraz karışık. Birçok insan, ben böyle anlatıyorum, onu yeme bunu yeme bu zehirlidir. Zehir olduğunu söylüyorum, zehir çünkü. Benim böyle tatsız tuzsuz bir yaşam sürdüğümü düşünebilir. Fakat burada da çok ciddi yanlışlar var. Çünkü bu düşünce tarzı yemeği ön plana koymak ve yemek için yaşamak anlamına gelir. Halbuki dünyada çok fazla zevk var. Yani mesela sevişmeden tutun da Ufkunuzu genişletip güzel şeyleri görmeye kadar her şey aslında çok büyük bir zevk içeriyor. Fakat bunları algılayabilmek için manipüle edilmemiş olmanız lazım. Bu yediğiniz şeyler ve sık yemeniz ve çok fazla yemeniz dolayısıyla manipüle ediliyorsunuz. Bunun farkında değilsiniz. Ondan sonra da ne yesem de düzelsem, moralim bozuldu, bir çikolata yiyeyim diyorsunuz. Daha fazla bozuluyorsunuz. Şimdi ben gayet güzel, huzurlu bir şekilde yaşayıp gidiyorum. Günde bir öğün yiyerek, tatlı şeylerden uzak durarak zihin daha farklı çalışıyor. Ve zevk alma mekanizmanız farklı yönlere kayıyor. Bu dünyada zevk alacağınız tek şey yemek değil. Tek bir zevk olarak yemeği görüyorsanız, ki bu sizin suçunuz değildir, size böyle öğretildi. Her şey yanlış öğretildi. Bakın eğitim sistemi bozuk zaten. Nefes almaktan tutun da ta o ya spor hocaları buna dahil. Spor hocaları da bir bok bilmiyor. Beslenme uzmanları da bir bok bilmiyor. Doktor ama zaten yanlış eğitim görüyorlar. Yani nedir? Bak ciğerini şişireceksin. Lan arkadaş öyle değil. Havayı önce diyaframa doldurursun. Ondan sonra ciğere gider. Solistler bunu daha iyi bilir. Eğer diyaframı kullanamayan insan varsa şarkı da söyleyemiyor zaten. Şimdi nefes alma teknikleri var. Bunları bir araştırın derim ben. Böyle nefes alırken önce göbeğinizi şişireceksiniz. Alıştırın kendinizi. Sonra icap ediyorsa yukarı çıkar. Şimdi hiperventilasyon denen bir şey var. Bunlar hep işte nefes aldığın nefes yetmiyor ya. Aslında o yanlış nefes almandan kaynaklanıyor. Yediğin yetmiyor hani ya. İşte o sana öğretilen yanlış gıda kombinasyonlarıyla alakalı, yanlış gıdalarla alakalı. Bu sayede eğer bedeninizi arındırırsanız dünyada alınacak çok fazla zevk var. Bunların farkına varırsınız. Zihinsel zevkler var, bedensel zevkler var. Bütün bunlar gıdayla ilgilidir aslında. Zihinsel zevkleri nasıl alacaksınız? Duygularla ilgili. Bir bilgiyi unutuyorsunuz mesela. Okuduğunuz bir kitabı unutabilirsiniz. Bazı kırıntılar kalabilir. Ama duygular kalıcıdır. Her şeyi yaşadığınız travmalarla hatırlarsınız ya da çok güzel duygularla hatırlarsınız. Ama bilgiler gidicidir. Duyguların iyi bir şekilde yaşanabilmesi için hormonların düzgün işliyor olması lazım. Hormonlar duyguları tetikler, duygular hormonları tetikler. Bu böyle devam eder gider. Ama sürekli olarak kendinizi zehirlediğinizde işte her şeyiniz <laughs> bozulduğu için maalesef zevk alamıyorsunuz hayattan. Nedir o? Kısa tatmin, kısa süren tatmin edici duygular, işte yemek, çikolata yemek, pasta yemek, gibi şeyler ortaya çıkıyor. Tatlı şeyler ortaya çıkıyor. Bunları aldığınız sürece beyin bozulmaya başlıyor. Nasıl bozuluyor beyin? Daha önce anlattım ama kısaca bir tekrarlamakta fayda var. Sizler böyle sürekli glikozla enerji kaynağı olarak glikozu gördüğünüzde hep tatlı şeyler yiyorsunuz. Basit karbonhidratlar glikoza dönüşüyor, şeker glikoza dönüşüyor ve vücutta bazı kalıntılar bırakıyorlar. Beyinde kalan bu kalıntılar bütün bu nörodejeneratif hastalıkların temelini oluşturuyor. Alzaymır, parkinson, panik ataktı. Yani bunu, bakın beslenmeyi düzelttiğiniz zaman bunların hepsi yok oluyor aslında. İletişim kesiliyor çünkü. O beyindeki şeyler, kıvılcımlar yerine gidemiyor karşılaştıkları engeller sonucunda. Nöroplastisite denen bir şey var. Sizler ilk öğrendiğiniz bilgiyi doğru zannediyorsunuz. Bu doğru da olsa yanlış da olsa onu öyle bir belliyorsunuz ki beyinde bazı kalıplar oluşuyor ve her zaman o kalıplar üzerinden gitmeyi tercih ediyorsunuz. Bunların hepsi gıdalarla ilgili. Bunu düzelttiğiniz zaman düşünce tarzınız değişiyor ve hayattan daha fazla zevk almaya başlıyorsunuz. O yüzden orucu böyle çok zor bir şey gibi görmeyin. Ketojenik beslenme diyorum sürekli olarak. En mantıklısı budur. Hangi doktorun ne dediğinin zerre kadar önemi yok benim için. Çünkü hepsi saçmalıyor. Yani bazıları mantıklı şeyler de söylüyorlar ama arada mutlaka bir iki tane yanlış bir şey söylemek zorunda adam. Yani başka yolu yok. Gördüğü eğitim o. Bir de o işten para kazanıyor. Adamın işi o. Senin işin de kendini korumak. Uzman adıyla çıkan, konuşan herkesin dediği her şeye inanmayacaksın. Bana inan demiyorum. Araştırmanı yap. Çünkü hayatta en önemli şey nedir? Sahip olduğunuz bedendir. Her şeyi bu bedenle algılarsınız, deneyimlersiniz. Dolayısıyla ne yapmak lazım? Bedene iyi davranmak lazım. Ona böyle bulduğun her şeyi löp löp yutmaman gerekiyor işte. Bu kadar basit. Ve kendi araştırmanı kendin yapacaksın. Hangi kaynağa güvenelim? Bağımsız kaynaklara güveneceksiniz. Ben mesela bağımsız bir kaynağım ve verdiğim örneklerin tamamında da bu yine bilimsel kaynaklardan faydalanıyorum. Dikkat edin. Hep orada genellikle PubMed'den örnek veririm. En çok baktığım sayfa o çünkü. Ama başka bir sürü de yerde bunun örneklerini bulabilirsiniz. Şimdi böyle baktığınızda olaya ne yiyeceğiz? Her zaman yiyecek şey var. Amacım burada size ne yiyeceğinizi, ne yemeyeceğinizi söylemek değil. Kendinizi zehirlemeyin yeter diyorum. Birçok şey yiyebilirsiniz ya da yemeyebilirsiniz.
İlk zamanlarda bununla ilgili sıkıntı çekersiniz ama ben yağ adaptasyonu ile ilgili bir video yapmıştım. O videoyu izleyin. Belli bir eşiği atlamanız lazım. O eşiği atlayamazsanız eğer sabredemezsiniz oraya kadar sabredemiyorsanız atlayamıyorsunuz. O sınırı geçemiyorsunuz ve takılıp kalıyorsunuz. Aslında hiç de zor değil. Birazcık şey yapacaksınız, zahmet çekeceksiniz biraz. Fakat ondan sonra inanılmaz bir şekilde rahatlarsınız. Kafanız daha düzgün çalışır ve daha huzurlu hissedersiniz kendinizi. En önemlisi o. Yani mutluluk peşinde koşmakta bir sıkıntı yok ama sadece yani mutluluk yakalanabilecek bir şey değil. Esas olan neşedir. Bu neşeyi sürdürebilmek için sizin en temelde anda kalmanız lazım. Sürekli olarak anda kalmaktan bahsedilir ya. O işte aslında anı değerlendirip o anda ona odaklanıp ama kafanızda bin türlü tilki dönüyor. Hep böyle anılarla yaşıyorsunuz ya. <laughs> Şimdi nedir o? Bak şu gün şurada ne güzel bir şey yemiştik. Hep yiyecek bir şey geliyor. Bak hep sofra var ortada. Şimdi yemek güzel. Fakat bu yaşadığınız geçmişteki olaylar anda sürekli kafanızdan geçiyor. Tamam, o orada kalsın, iyidir. Ama bu neyi gösterir biliyor musunuz? Bugün, şu anda, şimdi mutsuz olduğunuzun habercisidir. Halbuki bugün bu neşeyi, coşkuyu yaşayabilseniz o anıyı zaten hatırlamayacaksınız bile. Ve hep daha yukarı çıkmak, daha iyiye gitmek anda kalmakla ilgilidir. Bu anda kalmakla ilgili yazılmış kitaplar var. Neydi o adamın adı ya? Eckhart Tolle. Ha, onun kitaplarını okuyun bence, işinize yarayacaktır. Hiç bu konulara uzak birisi varsa onlara daha faydalı olacağını düşünüyorum. Yemekle ilgili size kısaca şunu söyleyeyim. Bir zevki ne kadar geciktirirseniz o zevki o kadar büyütürsünüz. Bu sekste de böyledir. Yani bir şeyi, güzel bir yemek var önünde, löp diyor yuttun, holuk diyor hepsini yok ettin. Ne oldu? <laughs> Çok saçma olur değil mi? Yani hayatta her zaman onu yavaşça yapmak, böyle hız manyaklığına kapılmayın. Yavaşça yapın bir şeyleri. Biri dinlerken mesela ben konuşuyorum. Benim konuşmamdan şikayetçi olanlar var. Yeterince hızlı konuşmuyormuşum. Ben insanın algısına yönelik tam uygun hızda konuşuyorum. Bunu daha fazla hızlandırırsanız hızlı araba kullanmak gibidir. Kaza yapmanız çok mümkün. Herhangi bir şeyi anlamamanız çok mümkün. İnsanların konuşma hızı neyse o şekilde dinleyin. Ha, konuşması sıkıcı oluyordur. O zaman dinlemeyin ya arkadaş. Yani bu kitap okumaya alıştırın kendinizi ama artık okuma devri de geçti. Çünkü Çok fazla kitap var ya ve bunlar anlamadan okuyorlar insanlar bunları. Şimdi böyle hızlı okuma teknikleri şunlar bunlar falan var. Ben bu hızlı okuma tekniklerini uygulayanların ne kadar hayatta ne üretmişler, ne başarılı olmuşlar bunları bilmiyorum. Yani araştırdım ama çok ciddi de bir araştırma değildi bu. Bir şey göremedim. Hızlı okumak ne veriyor size? Okuduğunuzu anlamanız lazım. Bakın ben zamanında lisedeyken mesela felsefenin temel ilkelerini okumuştum George Politzer'in. Bir bok anlamadım. <laughs> Sonra aradan biraz zaman geçti. Tekrar okudum. Sonra tekrar okudum. Her okuduğumda biraz daha bir şeyler anlamaya başladım. Şimdi okusam tekrar yine bir şeyler anlamaya devam edeceğim. Bir kitabı okuyup anlamak o kadar kolay bir şey değildir. Bu böyle masal gibi bir şey değil. Yani masalları bile anlamak zor. Onların bile bir derinine inmek lazım. Ya bunun psikolojik açılımları var o masalların. Bugüne uyarlanabilir masallar var. Dolayısıyla bir şeyleri hızlı yapmaya çalışmayın. Uygun hızı, kendine uygun doğal hız neyse o hızla takip etmeniz gerekir. Yani zevki geciktirdiğinizde alacağınız zevk büyür. Orucun arkasından şölen gelir. Dolayısıyla yeteri kadar yiyin. Yeteri kadar yemek demek maksimum günde aslında bir öğündür o. Ama işte şeyle başlayın, aralıklı oruçla başlayın ve mevsim sebzelerini tüketmeye çalışın. Şimdi diyeceksiniz toprak da zehirlendi. O da zehirlendi. Arkadaş bak, uyum sağlamaya çalış. Her zaman bir şeyin zehiri varsa panzehiri de vardır. Bunları öğrenmeye çalış. O bozuldu, bu bozuldu. İyi ölelim biz o zaman, ne yapalım? Niye yaşıyoruz arkadaş? Yani o öyle bir şey yaptıysa sen de ona uygun bir şey hazırla, kendini hazırla yani. Ve hareket et, egzersiz yap. İnsan hareketsizlikten ölür. Yani sağlıklı yaşamanın kuralları aslında çok basit. Stresten uzak durmak, çok fazla yememek ve egzersiz yapmak. Bu kadar. Tabii doğal bir ortamda değilsiniz. Sürekli olarak radyasyon oluyorsunuz. Şudur budur, iş var, güç var. Bunların hepsi bir aldatmaca. Hayali bir dünyada yaşıyoruz aslında. Neyse, bu işte onu yeme bunu yeme ne yiyeceğiz? Bu düşünceden kurtulun. Bu zaten zehirli olan cümle bu. Yani onu yeme bunu yeme her zaman bir şey vardır arkadaş. Bunu senin görevin senin bunu bulmak. Sana bu tuzağı hazırlayanın görevi de o tuzağı hazırlamak zaten. Herkes birbiri üzerine çıkmaya çalışıyor. Sen kendi üzerine düşen görevi yerine getirmiyorsun. Kurban psikolojisiyle onu yeme bunu yeme ne yiyeceğiz? Yani sözün özü zıkkımın kökünü yiyin diyeyim. Ne diyeyim ben size bilmiyorum. Yani şeyden uzak durun. Sosyal medyadan uzak durun.
Ana akım medyayı zaten hiç bulaşmayın. Öyle söylüyorum da televizyonu bir çöpe atın. Bu uzman adı altında konuşan bir şey söyleyecektim, söylemeyeyim. Bunlardan uzak durun. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim.